Merhabalar millet, MB Spor kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ekranlarınızda gördüğünüz başarılı futbolcu Emre Demir ve Fenerbahçe her türlü konuda anlaşmaya vardı. Barcelona kulübüyle anlaşmaya varan Fenerbahçe'miz oyuncuyu da ikna etmeyi başardı ve yakın süre içerisinde Emre Demir Fenerbahçe'nin kadrosuna katılmak için İstanbul'a geliyor. Barcelona'da istediğini tam anlamıyla bulamadı. Çok fazla forma şansı bulamadı Emre. Çok büyük bir yetenek, çok büyük bir potansiyel Fenerbahçe'nin geniş kadrosunda kendisinde şans bulmaya çalışacak oyunculardan bir tanesi olacak arkadaşlar. Başarılı futbolcuya Fenerbahçe'mizde başarılar dileyelim. Sizce Fenerbahçe için Emre Demir transferi doğru bir transfer hamlesi mi? Yetenekli, kaliteli, geleceği olan potansiyelli bir futbolcu kendisi. Ama şu anda şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'nin aradığı isim Emre Demir mi? Asıl soru bu diye düşünüyorum. Düşüncelerinizi yorumlar